Kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Ben Mehmet Altan. Bugün günlerden Süper Kupa arkadaşlar. Süper Kupa'da bir yayıncı olarak, daha doğrusu yayıncı derken kendi YouTube kanalımda bir yayıncı olarak canlı tepki yayını çekeceğim ve bu süreç zarfında sabahtan akşama kadar neler yaptığımı size göstereceğim. Hadi artık başlayalım. Hepinize iyi seyirler. Günün ilk görevi şu anda annemizden geldi. Leblebi ile tahin alacağız efendim. Şimdi en yakın kuru yemişçiye doğru ilerliyoruz. Evet. Aldık. Leblebi, tahin. Yanına böyle hani fıstıklı böyle biraz baharatlısı vardı yani onun gibi bir şey vardı. Onu da aldım 10 liralık. Hatta 963'lük. <laughs> Her neyse şimdi eve geçiyoruz. Eve geçince de birazdan yani akşama doğru yapacağım canlı yayını şeyini göstereceğim, arka planını, kamera arkasını. Akşamleyin kullanacağımız yayın arka planı. Gerçi siz bunu önceden gördünüz çünkü ben bunu muhtemelen seçim diyorum. Maçtan sonra, maçtan yani yayından sonra atacağım videoyu. Gördüğünüz işte burası benim kısa bir oda turu. Hadi artık kısa bir oda turu yapalım. İşte bizi yatak ve bir tane yazıcı karşılıyor. Aynı zamanda burası da benim diğer yattığım yer. Bu konu normalde masa bu tarafa alın böyle önemli yayın günleri falan masa hep buraya doğru çekiyorum. Bazen şuradaki duvarın, dolabın yanına çekiyorum. Özellikle milli maç günü Avusturya maçında öyle yapmıştım. Yok Avusturya değil, Macaristan maçında. Avusturya maçına da yok, ikisini de öyle yaptım galiba ama neyse hatırlamadım şimdi. Yatağım ve panom. Bu arada şu madalyalarda şey, bu abimin, bu arkadaşımın hediyesi. Kendim istemiştim zamanında ondan. Verdi sağ olsun. Ve bu da bunun hikayesi aslında bende kalsın. Bu biraz <laughs> şey, manevi değeri fazla benim için bu. Kısaca odam böyle. Bu sanırım burada biraz reklama gireceğim ama olsun. Nerede? Geldi. İşte bu Gestalt Team. Benim kuzenimin markası, şirketi. Muhtemelen bu yüzden video başında ücretli reklam koyacağım. Ücretli tanıtım falan içermekte ama olmazsa da böyle olacak işte. Altı koyarım Instagram şeyini, kullanın hesabını işte. Onun dışında ise bu taraf Az kitap var görüyorsunuz. Önceden tabii bu kitapın bayağı yüzü falan aşıyordu da işte zamanla çok, çok çocuk kitabı falan bağışlayarak geri kalanında ben Almanya'ya gitmiştim Eylül-Ağustos arasında geçen yıl. O zaman da kayboldu. Şu bizim felsefe hocasının ve getirdiği kitap. Bu şu kitap şu üçü kitap falan aldım. Bu bana abimin hediyesi. Bu da abimin hediyesi. Onun dışında bu top ise malum ben aynı zamanda biliyorsunuz Çukur Belediyesi'nin de şeyini yapıyordum. Bu iç saha çekiyordum. Bilmeyenler için aynı zamanda gönüllü grafiker tasarımcılığını da ben yapıyordum. Ama lakin işte kulüp şey devredildi. Zerenspor'a. Zaten hepiniz gördünüz. Artık Zeren Sultanlar Ligi'nde maalesef. Keşke olmasalardı. Açıkça söyleyeyim bunu. Bu da Sultan Ligi'ne ilk çıktığımız senenin takım kadrosunun şey imzalı topu. Hatta şurada daha sonra seneye de bir tane oyuncudan aldım ama gerçi hoş. Gerçi sene, yani bu sene biraz daha çok memleket basınca böyle herkese imza falan almadım. Sadece bir tek Yasemin Şahin ile Eda Erdem'in imzası var burada. Hatta o yüzden Fenerbahçe maçının videosunu da şey koymuştum. Eda Kaptan'dan imza diye. Bayağı da tıklandı o 150 kişi. O zaman kanal 30-50 kişi falan olduğunu düşünürsek, 30-40 bandının olduğunu düşünürsek şimdi 96'yız. Bayağı bir şey var işte bu tarafta benim işte özel dosyalarım var. İşte kolonyaydı, işte peçete falan bunlar. O çalışma masam. Ha bu arada neden odada iki yatak diye soracak olursanız da şey, burası önceden benim odam değildi. Abimle ablam aynı odayı paylaşıyordu yıllardır. O yüzden de burada iki yatak var, onu söyleyeyim. İşte dışarıdayız gördüğünüz gibi. Videonun az önceki izlediğiniz yere kadar olan kurgusunu yaptık. Daha doğrusu şahsım adıma ben yaptım. Tek kişilik bir stüdyo, tek kişilik bir çaba. Şimdi biraz dışarı çıkıyorum. Hava da bayağı bir epey kapandı ya. Yani inşallah yağmur falan yağmaz. İftarı dışarıda açacağız yani oruç oruç. Gerçi eve yakın 5 dakika mesafede ama risk alınır mı bilmiyorum hani şimdi o risk. Neyse. Birazdan yine görüşmek üzere. Yani daha doğrusu bir sonraki partta, sahnede. Önce ya hava kapandı demiştim ya. Şimdi hafiften yağmur yağmaya başlandı. Abi gözünüzü bir şey mi istiyor? Hiçbir şey yok. Yakın mesafedeyken biz de bir eve dönelim. Nasıl zaten yine geçeceğiz birazdan kayda, yine yerine geçeceğiz. Zaten en son Şanlıurfa'dan bir tane Instagram hesabına bakmıştım. Orada da feci yağmur, ya feci derken normal sağanak yağmış. Bizde de burada yağmur atışmaya başladı artık. Şu bakın havanın karanlığına baksana ya. Gündüz vakti saat daha 3. Allah yardımcınız olsun. İnşallah kötü yağmaz. Ve de inşallah hani yayını ben zaman zaman öyle yapıyorum. Çok kötü yayınlar çıkıyorsa siliyorum abi. Bir teknik aksaklık falan bir sorun çıkıyorsa bildiğin Dümdüz siliyorum. İnşallah bu durum olmaz da. Hani olursa da sebebini söyleyeyim ben bu videoda. Yayını silersem ya da kötü olursa sebebi işte iletişim sorunları, yayında olan aksaklar falan filan işte. Baştan söyleyeyim ben. Ya en son bir önceki sahnede şey demiştim kısımda. Yani yayında bir sorun olursa bunun sorunu <laughs> havadır demiştim. Ama şu an gayet hava düzeldi. Yani arkada kalan birkaç yağmur, birkaç değil mi? Yağmur bulutlarını saymazsak düzeldi hava. İftara son <laughs> 50 dakika mı ne kaldı Adana için. Neyse zaten biraz ilerleyelim şurada. Şu anda ise Menderes'in, Adnan Menderes Bulvarı'nın diğer tarafına doğru ilerliyorum böyle, hani Naci Dayı falan var ya. Bu yolun sonu böyle tam oranın karşısına çıkıyor. Ya yanında başkanın yeri vardı hatta. Birazdan da işte iftara gideceğiz. İftarda inşallah tekrardan telefonu elime alacağım kayıtta. Saat 19.28 göstermekte. Şu anlık iftarı açtık. Şimdi tatlı yemeğe gideceğiz birazdan. Ondan sonra da yayın başındayız. Saatler şu an 20.41'i gösteriyor. Son 39 dakika mı ne kaldı ya da 41 falan hatırlamıyorum. Maça birazdan da canlı yayında olacağım. Yeni giriş anımı da size göstereceğim. Yani kamera arkasını da zaten gördünüz sabahleyin. Şimdi ise bunları dağıtıp öylesine yapacağım. Daha sonra da işte bu videonun editlemesini yapacağım. Bitecek yayından sonra da. Günün neticesinde Fenerbahçe sahaya çıkmadı. Yani çıksa bile bir dakika durdu sadece. Yayında zaten gördüğünüz izleyenler var. Zaten bu videoyu da izlediğiniz anda göreceksiniz. Bu video aslında bir şeydi. Bu zaten olaylı bir maç gününde bizim kamera arkamızda neler yaşandı. Yani bu genel bol dışarı çıkmanı gördünüz ama odayı gördünüz, stüdyomuzu gördünüz, arka planda kurduğumuz hazırlığı gördünüz. Bizden bu kadar. Haftaya muhtemelen eğer yeni bir video falan atmazsam sonra fikrim değişir falan. Adana Demir Fener Adana ne Fener Adana Demir Kayseri maçına görüşmek üzere. Hoşça kalın.